Oh, nihayet gelebildik.
Hala inanamıyorum evimizin yandığına.
Ben de inanamıyorum. Sanki ben inanabiliyorum. Konuşamadım.
Hadi hemen odamıza geçelim.
Merhabalar beyefendi. 5 yıldızlı otele hoş geldiniz. Premium kart ister misiniz? Sağ olun.
Rica ederiz.
Bize zaten önceden anahtarlar verildi beyefendi.
Evet.
Vaksolar geldi. Vaksolar geldi anne.
Aa, tamam. Kızım sen onları karşıla bakalım.
Tamam. Merhabalar, yardım etmemi ister misiniz?
Ay teşekkür ederiz.
Yok teşekkürler ufaklık. Rica ederim. Göreyim mi? Oh, bir de prenses kıyafeti giymiş, utanmadı. Ben daha güzelim. Hadi gel Duman. Bir saniye, bu gördüğüm gerçek miydi? Sen nesin ya? Seninle sonra görüşeceğim, tamam mı?
Kızım hadi.
Sen havuza atacağım.
Aa, fareyle arkadaş mı oldun?
Yo.
<laughs> Tamam.
Ne alaka?
Çok tatlı. Neyse hadi gidelim.
Hadi hayatım.
Allah. Allah hoparlörüm düştü. Allah. Hı. Tamam. Gidelim.
Bir saniye durun, geliyorum. Anne dur, ben önceden bir bineyim. Şu çanta düştü, onu bir alayım.
Hı, hadi gel babacığım.
Bir saniye geliyorum. Bu apartmanda niye güller var yani asansörde?
Bilmiyorum.
Neyse boşver. Ya bunlar ne böyle ya? Dur bekle.
Ne oldu? Niye kızıyorsun?
Sinirlerim bozuldu.
Neden?
Biz geldik. Sana mı yapıyorlar ki bunları? Sana yapıyorlarsa vallahi yani elimde kalırlar bunlar.
Ay hayır. Ay kızım. Ay aman.
Dur geliyorum.
Şunu atacağım yere.
Hayatım dur bekle.
Ay odamız yalnız çok güzel.
Hadi gel kızım. Tamam baba.
Odamız çok güzel.
Ben bir görebilsem. <gasps> Ne oluyor ya? Bunun burada ne işi var? Ah.
Hayatım istersen sen bir giyin, dinlen. Öyle bir yemekhaneye falan inelim.
Hanımefendi bunu alabilir misiniz lütfen? Tabii efendim, alayım ben. Sinirlerim bozuldu ya. Hadi gel hayvanımızı da salalım.
Sana yatak koymuşlar mı?
Ya ama ben beşikte yatmıyorum.
Anneciğim şimdilik. Ama sen beşikte yatmak istemiyor muydun?
Anne.
Rüyanda beşik beşik sayıklıyordun ama neyse.
Ben bunu bırakıp geliyorum.
Hı hı.
Buraya koyabilir miyim?
Hı hı.
Ah, kapıda kaldım. Tık tık tık.
Ay baban kapıda kaldı kesin.
Ben açarım.
Tamam aç kızım.
Hoş geldin babacığım. Nereden gidiyorsun böyle?
Kızım bak, hiç esprinin sırası değil.
Ay çok güzel. Bayıldım.
Aa bak kızım, dalgıç şeyleri de var.
Tamam. Bu kadar sevinme yeterli.
Al oyuncağını bakalım.
Burada senin bavulun. Benim bavulum. Galiba her şey burada.
Bir sürü kıyafet var vallahi maşallah.
Ne?
Mayoları falan buraya asıyorum.
Doğumdan sonra girebileceğim. Of.
Boş ver hayatım ya. Zaten önemli değil. Hem biz buraya tatile gelmedik ki. Temelli kalacağız artık. Öyle gözüküyor.
Ha. Şu göz bandımı.
Dur. Kızın kıyafetleri.
Aa kalp çok güzel.
Kim yaptıysa onu ben bulacağım.
Kıskandın mı?
Ne alaka ya? Allah Allah.
Aa kızım pudram.
Hayatım. Cüzdanın. Ay cüzdanın ne ya?
Aynur musun sen?
Pudra değil bu ayrıca hayatım, şampuan.
Ay şampuan. Benim kafa iyice gitti.
Niye öyle diyorsun?
Çünkü öyle.
Of, daha bir çanta daha kıyafet var yemin ederim.
Dur ben sana yardım edeyim.
Gerek yok.
Edeyim.
İstemez.
Tamam.
Kıskanıyorsun diyorsun bir de ya, Allah Allah. Nasıl sinirlerim oynadı.
Aa, oyuncağının öyle kahve keyfi falan mı yapmak istiyorsun?
Kahve yok ki.
Ben sana Nesquik yaparım. Diyeceğim evde değiliz.
Hayatım ben bunları bırakıp geliyorum yine.
Hı hı.
Sinirlerim bozuluyor. Kim yapıyor oğlum bunları? Misafir karşılama dediğim böyle olmaz.
Bu kimse mübarek.
Kalp yapıyorlar. Sana ne? Sana ne? Sana mı sordum ben?
Bunları kim yaptı diye söylüyorsunuz da ben cevap verebilirim.
Verme istemez. Bugün de herkes üstüme geliyor be. Çok alınıyorum. Çok.
Ha.
Tık tık tık.
Bir dahakine giderken bence kart al.
Almıyorum. Kapıyı neden kapatıyorum biliyor musun?
Neden? Aksın.
İnsanlar evimizin içine girip bakmasın diye.
He.
Hayatım.
İnsan yok ki burada.
İnsan yok diyor bir de hala ya.
Ah.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Aa, plaj çantam ya. Canım benim.
Bunu nereye koyacağım? Neyse. Bu burada bir kalsın.
Hayatım bir de benimki var.
O maşallah kaç bavulla geldik biz buraya.
Evdeki bütün kıyafetleri aldık. Ne yapalım?
Sen de haklısın. Ama koyacak yerim kalmadı işte.
Çekmeceler var daha.
Çekmecelerin hepsi dolu değil mi?
Değil mi?
Genellikle öyle yapıyorlar ya. Değil mi?
Dolu mu?
Bilmiyorum işte, ben de sana soruyorum ya. Allah Allah.
Tamam. Ne kızıyorsun? Allah Allah.
Kızıyor mu ya? Bugün de herkes çok üstüme geliyor abi ya. Of.
Allah'ım. Bakalım dolu mu?
Sinirlerim çok bozuldu.
Bu dolu. Bu da dolu. Tamam dolu.
Dolular dedim ben sana değil mi?
Ama sığdı.
Bugün de herkes çok üstüme geliyor be. Çok alınıyorum. Bu defter ne alaka? Bu suluk. Sadece bu çantayı bunlar için mi taşıdık cidden biz? Kızım.
<laughs> Yani neyse, onu bile buldum. Normal değil mi gayet?
Değil. Ya aferin, şöyle şu yatağı da boz. Hı, şöyle.
Aa, bizim için kum yapmışlar. Çok tatlı değil mi?
Ben de yaparım.
Tamam.
Ben de yaparım, ben de.
Tamam tamam.
Allah Allah ya.
Al kızım. Ben sana fidgetlerini vereyim.
Fidget ne demek?
<laughs> Ya çocukların
Buna pigot deniyormuş. Pigot. Pigot mı?
Fidget, fidget.
Fidget. Allah beyin hücrelerim. Öldüm bir an. Öldüm, cennetten çıktım geldim.
Beyin hücrelerim mi çalıştı?
Evet. Çalışamaz mı?
Çalışsın.
Of. Bugün de herkes çok üstüme geliyor be. Çok alınıyorum.
Al kızım.
Vallahi çok alınıyorum ben. Çok. Çok.
Aa, bizim telefonlar nerede?
Ivada.
O ne ya?
Bakma bak, içeriye bakarsan senin o gözlerin yerinden sökerim ha.
Tamam beyefendi.
Bak karıma hele bir bak. Gerçi sen erkek değilsin. Bakamazsın. Bakma. Çık.
Bu gülleri şey... Ay adını unuttum bak. Neydi? Rezervasyoncu koydu.
Tamam. Ben onu bugün bir güzel döveceğim ama. Elimde kalacak. Bir şey demedim, ne bakıyorsun? Ya hayırdır ya?
Aa, size temizlik yapmaya da izin yok.
Ya bugün de herkes çok üstüme geliyor be. Çok alınıyorum. Of. Of of çık.
Al yüzünü yıkayalım.
Seni patrona söyleyeceğim.
Ay güller koku salmış.
Ne gülü be. Ne gülü.
Ben demedim.
Aha vallahi ben bunları öldüreceğim. Bak şimdi gidiyorum. Eve bir toparlayayım. Vallahi gidiyorum ha. Vallahi gidiyorum.
Nereye?
Vallahi. Onları dövmeye.
Kimleri?
Karışma.
Ha. <laughs>
Gel benim canım köpkem. Sen bunu tak. Uyu. Bak ıva poşeti bu. Iva. Bunu dedim ben sana. Görüyor musun? Şu bakım malzemelerini niye buraya koymaya bu kadar meraklılar abi ya?
Ay çok güzel bak. Çık çık oynuyorsun.
Anne çıkı çıkı ne demek? Hayatım hoparlörün nerede senin?
Ha?
Hoparlör, hoparlör.
Attım ben onu yere.
E ben de kendi kime attım. O zaman karıştı kesin. Aman boşver, sanki çok umurumdaydı.
He.
Hayatım bir çık. Aa, aa, aa. Bak bu şapka senin mi? Ha?
Aha.
Nereye koyayım bunu?
Nereye koyalım?
Yere.
Ya, yok.
Yere koyacağım.
<laughs> Yere konulur mu?
Bana bak, ben kapıyı kapatıyorum, sakın açmayın ha. Tık tık tık. Tık tık tık. Tık tık tık. Tık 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 tık.
Efendim?
Bunu aldım. Bakalım olur mu? Allahu Ekber, beyin hücrelerim devreye girdi. Bu oldu. E bu da oldu. Hangisini takayım ben? Bunu eve takak. Bunu buraya takak. Hala temizlik mi yapıyorsun sen?
Sen nereye? Allah Allah.
Bana bak. Bana karışma. Ya bugün de çok alınıyorum. Herkes üstüme geliyor ya.
Ay bana gelince mi oluyor bu?
Herkese gelince gülüm. Aa, kapıyı açtım.
Ben açtım.
Ben açtım.
Ben açtım.
Ben açtım.
Ben açtım.
Ben.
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 Ben açtım.
Ben.
Ben açtım.
Ben açtım.
Ben açtım.
Nokta ben açtım.
Ben açtım.
Nokta dedim, noktadan sonra bir şey gelmez.
Ben açtım ünlem.
Ne çok konuşuyorsun sen?
Aslında sana sormak lazım. Noktalama işaretlerini sesle kullanıyor muyuz biz?
Ben kullanıyorum.
Ben de kullanıyorum.
E ben ne kullanıyorum?
Ben de açıyorum.
Bugün de herkes çok üstüme geliniyor ya. Çok alınıyorum. Bari şuraya bir çekiç takam. Oh tamam, buraya asıyorum. Şöyle asak. Oh bugün de herkes çok üstüme geliniyor ya. Çok alınıyorum. Bak yine ben açtım, görüyor musun?
Açtım. Ben açtım.
Ay kavgasını edemeyeceğim valla.
Aynen.
Aa! Aslında şaka yapıyorum. Hiç kimse üstüme gelmiyor. <clears throat>
Arkadaşlar part 2'de ne yapacağımızı göreceksiniz. Görüşürüz.